Havaların ısınması ve yaz aylarının gelmesiyle birlikte ülke genelinde artan trafik kazalarının önüne geçebilmek için Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Teshil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerince şehrin muhtelif yerlerinde alkollü araç sürücülerine yönelik uygulama yapıldı. Araç sürücülerinin yoğun olarak kullandığı D100 Karayolu Öztürkler Kavşağı'nda uygulama yapıldı. Yapılan uygulama kapsamında 11 araç sürücüsü güzergah üzerinde alkollü yakalandı. Yapılan kontrollerde 3 araç sürücüsünün ikinci kez alkollü araç kullanırken yakalandığı tespit edilince ehliyetlerine el konuldu. Diğer 8 araç sürücüsünün ehliyetlerine ise 6 ay el konulurken toplamda 29.458 lira cezai işlem uygulandı.
Beyefendi orada işaretiniz var herhalde. Siz görüyorsunuz. Ona rağmen çok hızlı şekilde gelmeye devam ediyorsunuz. O işareti gördükten sonra 30 kilometrelik bir hıza düşmeniz lazım. Büyük fark edin. Tamam. Var mı Hasan abi?
Şahin aracı içerisindeki şahısın yüksek sesle müzik çevreye rahatsız eder.
Üfleyin, üfleyin, üfleyin. Üflemediniz. Bu artık cihazla kontrol edecek. Buyurun. Üfleyin. Üflemiyorsunuz beyefendi. Üfleyin, üfleyin, üfleyin. Doğru yok. Tamam.
Var mı yok mu?
Orası
Sorgunuzu yapalım.
Tamam efendim.
Park içerisinde bulunan siyah Şahin'le ilgili. Melen Park içerisinde çevresi kontrol Maalesef.
Tamam bekle abicim. Bana doğru, ona doğru. Gel bakalım bana. Gel bana. Tamam. Kablo yaptı.
48-90 takip ettim tamam.